Herkese merhabalar. Ben Lugath kurucu ortağı Orçun Ülgen. Bugün sizlere bilinen en iyi makine çevirisi deneyimini müşterilerimize nasıl sunduğumuzdan bahsedeceğim ama öncelikle biz kimiz, kısaca ona değinmek istiyorum. Ekip üyelerinin büyük çoğunluğu Sony'nin seksen farklı ülkeye hizmet verdiği marketing platformunda özellikle çeviri ve yerelleştirme projelerinin geliştirilmesine görev almıştır. Lugath iş fikrinin çıkış noktası da bu projelerde tecrübe edilen problemlerdir. Peki makine çeviri sistemlerinin en büyük problemi nedir? Ekranda görmüş olduğunuz yorumun orijinal dili Flemenkçe ve bir telefon modeli için yapılmış. Bu yorumu paylaşan bir platformun Google Translate ile Türkçe'ye çevirdiği cümle ise yukarıdaki gibi. Peki tüketici elektroniği kategorisindeki bu Flemenkçe yorum Türkçe'ye gerçekten kaliteli çevrildi mi? Maalesef hayır, bu örnekte Modern M T açık ara önde. Şimdiye kadar geliştirilen hiçbir makine çeviri sistemi tüm sektör ve dil çiftleri için en iyi çeviri sonuçlarını üretemedi. Buna hepimizin çok iyi bildiği Google Translate de dahil. Peki biz bunu nasıl başardık? Tabii ki onlara rakip olmayıp çözüm ortağı olarak. Lugath, onlarca sektör ve yüzlerce dil çiftinin söz konusu olduğu tüm senaryolar için en iyi makine çeviri sistemini tespit edebiliyor. Yapay zeka tabanlı benchmarking servisleri sayesinde müşterilerimiz geliştirilmiş en iyi makine çeviri sistemini kullandığından emin oluyor. Artık farklı uzmanlıkları olan makine çeviri sistemleri bu endüstrinin ana trendi. Milyarlarca karakterlik makine çevirisi ihtiyacı olan bir Big Data platformu yönetiyorsanız ve her milyar karakter için ortalama yirmi bin dolar ödüyorsanız faturadaki sıfırların çok da sevimli durmadığını fark etmiş olmalısınız. İşte size Lugath'ın sunduğu fırsat. Geliştirdiğimiz Automated Translation Memory sayesinde bilinen en iyi makine çevirisi deneyimini yüzde yetmiş beşe varan maliyet avantajıyla sunabiliyoruz. Ayrıca tek entegrasyon ile tüm makine çeviri sistemlerine erişim, farklı yazılım geliştirme platformları üzerinden kolay entegrasyon, ofis dokümanlarının çevirisi ve yazılım dil dosyalarının yönetimi de müşterilerimize sunduğumuz çözümlerden sadece birkaçı. Özetle Lugath, yüksek hacim ve sıklıkta makine çevirisi ihtiyacı olan dijital platformlara bilinen en iyi makine çevirisi deneyimini dörtte biri fiyatla sunabilen proaktif bir SaaS platformdur. Çeviri endüstrisi altmış milyar dolarlık bir pazar ve bu pazarın yüzde yirmi beşini Avrupa, yüzde kırklık önemli bir kısmını ise Kuzey Amerika oluşturuyor. Ayrıca makine çeviri sistemlerinin kullanımı her yıl ortalama yüzde sekiz oranında artıyor. Bu sistemlerin sıklıkla kullanıldığı birçok alan var. Bazaarvoice, Yelp ve Trustpilot gibi review ve rating platformlarında yoğun olarak tercih ediliyor. TripAdvisor, Booking, Airbnb gibi turizm platformları, bazı chatbot ve anket platformlarında da yüksek trafik ve transaction sebebiyle çevirmenler yerine yine makine çevirisi tercih ediliyor. Ayrıca uluslararası üretici firmaların ürünleri için hazırladığı bazı materyaller de yine makine çeviri sistemleriyle çevriliyor. Milyarlarca karakterlik makine çevirisi talebinin çok büyük bir kısmı buradaki Big Data platformlarından geliyor. Ekranda görmüş olduğunuz markalarla yaptığımız görüşmeler doğrultusunda iş modelimizi doğruladık ve işaretli olan firmalarla P O C çalışmalarımız devam ediyor.
Automated Translation Memory, yazılım dil dosyalarının yönetimi, müşteri geri bildirimlerinin puanlama kriterlerine yansıtılması bizi uluslararası tek rakibimizden ayıran en önemli özelliklerimiz. Makine çeviri sistemlerinde fiyatlamalar milyon karakter başına yapılır. Bu birim fiyatlara komisyonumuzu yansıtıyoruz. Ek olarak aylık abonelik ücreti alıyoruz. İstanbul Teknopark'ta TÜBİTAK bin beş yüz on iki sermayesiyle şirketleştik ve ürünün ilk versiyonunu tamamladık. Beta müşterilerimizle P O C planlamasına devam ediyoruz. Ekipteki yazılım geliştirici sayısını beşe çıkarmak ve Ar G E yatırımımızı artırmak istiyoruz. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğine kadar beta sürecini tamamlamak ve sonrasında aylık minimum üç yüz milyon karakterlik çeviri yapabilir hale gelmek istiyoruz. E, bu hedefler için ihtiyacımız olan toplam yatırım miktarı ise yüz elli bin dolardır. Ayrıca İTÜ'nün yurt dışına açılmak için sunduğu sponsorluklara da ihtiyacımız var. Şimdiye kadar hiçbir makine çeviri sisteminin tek başına sunamadığı deneyimi Lugath sunmak için hazır. Teşekkürler.